A T M'den para çekerken asla yapmaman gereken şeyi biliyor musun? Kartını takarken çevrene mutlaka dikkat et. Çünkü bazı dolandırıcılar A T M'ye gizli kamera ve kopyalama cihazı yerleştiriyor. Kartını takıp şifreni girerken görüntünü görüntünü kaydediyor ve kart bilgilerini çalıyorlar. Ayrıca A T M'ye sıkışan kartlar veya tuhaf bir aparat varsa hemen bankayı ara ve kartını iptal ettir. Unutma, A T M kullanırken elinle şifreni kapat, çevreni kontrol et ve şüpheli bir durumda hemen bankayı bilgilendir. Sen hiç böyle bir dolandırıcılıkla karşılaştın mı? Yorumlara yaz. Çüş teorileri sunar. Merak ettin, öğrendin, şaşırdın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yoksa bir sonraki teori senin başına gelir. Şaka tabii, belki de.